Evet, devam ediyoruz. Kaydı durdurmuş dediğim gibi. Ne dedik biz? Buraya ticaret talep et. Altın vereceğiz hocam. Al bütün paramı veriyorum. İspanya'ya savaş ilan edeceksiniz. Başarı olasılığı orta. Gönder bakayım. Yani Portekiz büyür, sonra onu alırsın. <laughs> Bir şey olmaz. Abi Birleşik Krallığı'nın her yerde toprağı var. Adamlar dünyayı ele geçirmiş. Geç bakayım İtalya'yı. Ha, daha teklifi vermedik değil mi? Doğru. Le Havre. İtalya nereye alacak abi? Biz bunu yanlış yapmışız. Geri çevireceğim. İtalya'ya toprak seçmedik babacığım. Geç bakayım. İstikrar devam edeceğiz. Koskoca Yugoslavya'yı erkenden yıktık yani. Bitti mi abi İsviçre? Öyle saldıracağız da alamayabiliriz. Tamamdır. İngiltere'ye saldıracağız. Saldır babacığım şöyle. Burayı da koruyalım. Gönder buraya askerleri. Gönder bakayım ne kadar askerleri var. Görelim. Gelin abi siz de. 13.000 kişi gel. Allah belamı vermesin, yanlış yere bastım gene ya. Tüküreceğim. 2-3 kez böyle yapıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı var burada. 2000 asker çok olacak şu an. Naziler, oğlum İspanya biz niye savaş açtık ya? Bu İsviçre buradan buralara bir kaçarsa yedik. Nanayı yedik yani. Güzel. Alamayacağız. Alamayacağız. Olsun. Oo, Türkiye. Portekiz adamsın. Portekiz kabul etmiş. Saldır Portekiz. Çok güzel abi. Çok güzel. İrlanda'yı da İngiltere'ye karşı kışkırtalım abi o zaman. Abi bunların burada askeri yok zaten. Biz burayı süpürürüz.
Saldır baba. Baba saldır baba. Ben buradan bir asker basayım. Bu askerler kaldı burada abi, gidemiyor. Abicim hareket et. Puanım yok. Tamam. Geç babacım. İstikrar daha ne var istikrar ya? Yeter istikrar bu kadar. Para veremeyeceğim. Şurayı alacağız. Siz buraya saldırın. Gel babam. Ya şunu alacaktım. Geçen tur alamadım Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Abi saldırın, burada çok asker yok. Burayı paylaştırak. Tamamdır. İrlanda. Kardeşim İngiltere'ye savaş ilan edeceksin. Dur, yanlış yere bastık. Sana ömrün boyunca göremediğin altını veriyorum. Sen de gidiyorsun İngiltere'ye savaş açıyorsun. Hadi yeğenim. Bitti mi? Bitmedi. Türkiye. Sana da... Ay, ana. Ha, tamam. Yunanistan'a saldıracaksın. Karşılığında 15.000 altın. Yoksa seni de alırım Türkiye. İsmet İnönü'nün mektubu. Bu kadar asker yeter be Yunanistan almaya. Bunlar bir dura koysun, saldıracağız zamanı gelince. Oradan ilerliyoruz. Güzel. Şu 8.000 kişinin şöyle gönder 4.000. Paylaştıralım şunları. İsviçre'yi süpürdük abi. Bu kim ya? Arnavutlu almadık mı biz abi? Alalım abi. Geçelim o zaman. Şuraya bir destek göndersek fena olmaz ya. Dur bakayım. Ben oraya nasıl destek göndereceğim ya? İtalya olarak toprak versek asker çıkartabilir mi Almanya'ca? Geç bakayım bir. İngiltere saldırmaya çalışıyor ama başarısız olacaklar. Güzel. Şu bağlantıyı koruyalım abi. Buradaki askerleri süpüreceğiz, sonra saldıracağız. Burayı korursak bunlar buraya asker gönderemeyecek. Bak toparlıyoruz biraz. Güzel. Şimdi Portekiz de saldırır. Harika. Tamam, İsviçre bitmiştir. Bir su için.
Adamlar Fransa'yı kurtardı. Böyle bir şey olamaz. Fransa geri geldi. Harbiden Fransa'yı kurtardı adamlar. Fransa geri geldi. Portekiz adamsın. Geliyoruz kardeşim. Fransa'yı kurtardılar tabii. O kötü oldu. Geri alacağız bir daha. Amelelik. Neyse burayı Hitler halleder deyip biz şuraya yönelelim. Fransa geldi de zaten para mı var, pul mu var Fransa'da, hallederiz. Saldırın abi. Burayı Hitler alsın. Tamamdır. İtalya'nın yapacağı başka bir şey yok abi. Biz yine asker basalım da. Şu elemanlar gidiyor mu? Bunlar kaldı arkadaşlar burada, gidemiyor. Liman mı yapacağız oraya, ne yapacağız ya? Puan yok. Bize müttefik lazım ya. Burası da Fransa'dan. Neyse geç bakayım. Kabul et abi. Adolf Hitler. İstikrar, istikrar, istikrar. Adamın löpçüyüsün sen İrlanda. Savaşa girmiş. Türkiye'de girmiş. Abi. Paramız bitti. Orası ayrı konu da. Tamamdır. İngiltere'nin sonu geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. En azından buradaki topraklarını aldık. İrlanda geldi. Şimdi Yunanistan'ı Türkiye ile alacağız. Saldırın olan 13.000 kişi geliyor. Hadi bakayım. Şimdi burayı toparlamak lazım. Savaş buradan da devam edecek. İsviçre'yi bir halledek hemen. Tamamdır. İsviçre de bitti. Bu askerler gelsin. Yunanistan'a karşı tamamen savaştayız değil mi? Yapıştır baba. Askerleri fazla çıkabilir. O yüzden biz buralara asker basamayacağız. Para yok. Neyse Türkiye'ye saldırır, bir şey olmaz. Slovakya'ya da çağırak dur. Gel abi. Slovakya da gelsin. Romanya sen kal, sen gerek yok.
Şurası bir dursun. Oraya bir saldırmayacağım. Şu an bir para olmadığından bu turu böyle geçelim abi biz. Tamamdır. İngiltere doğal olarak almaya çalışacak ama alamayacaklar. Fransa'da asker yok, bir şey yok. Adamın dibisin İrlanda oradan süpürüyor. Şurayı koruduk mu abi, tamamdır. İngiltere bir şey yapamaz. Şimdi 13.000 baba gelecek. Güzel, Yunanistan'a da girdik abi. İnsanlar hala niye mutsuz peki? Al vergiyi düşürelim abi. Vergi almıyoruz desek bile.